Peki arkadaşlar, sağ olun. Zafer diyoruz. Zaferde buluşuyoruz değil mi?
Yok, biz demiyoruz.
Ne diyorsunuz?
Ben HDP diyorum.
HDP mi diyorsun?
Evet.
Halbuki sen hiç katile benzemiyorsun.
Katil değiliz zaten.
Değilsin yani.
Evet, değiliz.
Ama HDP'nin içerisinde o kadar çok katil var ki.
Yok, değiliz.
O kadar çok Türk askeri, Türk polisi öldüren var ki.
Hadi ya. Aa, hayat işte.
Kim öldürdü onları?
Kim öldürdü? Terör örgütü, devlet öldürdü.
PKK öldürdü. PKK öldürdü kız.
Terör örgütü ve devlet öldürdü.
Terör örgütü dediğin PKK'dan bahsediyorsun.
Tamam, PKK ve devlet.
Kılıçdaroğlu aday olup kazanırsa Türkiye'nin nasıl bir yol alacağını düşünüyorsunuz?
Bakın, Kılıçdaroğlu eğer kazanırsa HDP desteğiyle kazanır. HDP desteğiyle kazanırsa 2024'te yerel seçimler olur. Yerel seçimlerde Güneydoğu Anadolu'da HDP büyük bir atılım yapar. Belediye başkanlıklarının büyük bir bölümünü ele geçirir. Ve örgütle HDP belediyeler arasındaki etkileşim yoğunlaşır. HDP desteğiyle geldiği için ve HDP desteğiyle devam ettiği için bunlara Kılıçdaroğlu dokunmaz. Bir süre sonra Suriyelilerin yoğun yaşadığı bölgede karışıklık çıkar. O zaman bu belediyeler birleşir ve çıkan karışıklığa karşı uluslararası destek ve PKK desteği isterler ve Türkiye İç Savaşı başlar.